Herkese merhabalar. Left 4 Dead 2 oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaza seyri. Billy amca, Billy Billy. Billy amcayla. Kaza seyri, kaza geçirmek bugün yapacakları en kolay şey olacak. Kazası geçireceğiz lan kardeş.
Well, I guess we're walking.
I hate walking.
Look, 5 minutes ago, you hated flying.
And it turns out I was right about that.
Aa, helikoptere bindik. Burada düşmüş helikopter. Ah lan. Ah lan. Tabi silahlar milahlar hepsi gitti değil mi? Ha, şuraya atmışlar bir şey.
Poor guy. He tried to help us.
Sürekli pompalı oynayacak değiliz ya. Biraz da bununla oynayalım.
You guys ready?
Nereye gidiyoruz kanki? Kanka nereye gidiyoruz kanka? Hadi bakalım başlıyoruz. Dur la bir az. Dursana oğlum az. Dursana az. Bizimkiler daha gelemedi. Dursana. Ona lan.
Look over here.
Olmaz. Dur. Şöyle yapacağız o zaman. Sen bunu versene.
Yeah.
Dörtlü.
Ammo here.
Sıktığın anda yanmaya başlıyordu değil mi?
Watch your ass!
Oğlum yanarken bile benim üstüme nasıl zıplıyorsun ya?
Smoker!
Lan beni tuttu ya. Sesi duydum da oğlum. Oğlum müsaade edin ya. Kanka ne haber?
Charger!
Charger!
Lan oğlum bir git lan.
Damn it, the truck is blocking the way.
Look out!
Şarjör bitince bu ateş de bitiyor ya. Tek şarjörlük veriyor.
Reloading.
Reloading!
Bu ne?
You're gonna want to see this.
Ya abi kaçtığım halde vurdu ya. Oğlum ne oluyor? Yanıyor mu? Ölüyor mu? Ne yapıyor?
Reloading.
Ya şuradan bir çık gayrı ya. Nereye gidiyoruz anlamadım. Al. Al al. İlla yanmak istiyorsun ya.
I'm reloading.
Benzin mezin bir şey yok şuralarda.
Look at this.
Kanka.
Reloading. Reloading.
Sanırım bitti. Bildiğim kadarıyla yukarı çıkacaktık ama.
Hey, Francis, they've got the latest issue of Hating Everything magazine here.
Ya o pencereden nasıl sığdın sen ya? O ne ya? Sese bak.
Reloading.
Benzini nereye attım ben ya? Kanka be, gelmesen olmaz mı ya?
Extra pistol.
Hunter out there.
Pardon.
Hunter.
Geldi. Geldi. Oğlum başladığımız yere geri dönmüş gibi bir şey olduk ya. Nerede lan o?
Smoker.
Her zaman sen vuracak değilsin.
The army. Fat lot of helping team to us.
Nerede lan o bu bomba patladı. Bomba geberdi. Geberdi. Al. Çakal Japon askeri.
Don't shoot the car.
Reloading.
Hayır hayır.
Reloading.
We can take the bridge across the river.
Yukarı dedik, aşağı aşağı gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Reloading.
Bildiğim yok yani. Mermiyi fazla harcadım ya. Neyse.
Reloading.
Geçebilir misiniz? Ha, Zoe'ye bak nasıl geçti daha yukarıdan. Dev gelmedi hiç ya. Şaşırdım. Tank. Ha. Ne çağırdık ne geldi abi. Cadının ne işi var burada? Ha, dev de geliyor sanki. Buradan geçebiliyoruz mu tanka?
Weapons here.
There's a witch around here.
Shut off your flashlight. I'm gonna try this sniper rifle.
Abi köprüye mi gidiyoruz ya? Buradan sanki öyle bir şey hatırlıyorum.
Jockey!
Oğlum niye? Anam avradını, o ne lan? O neydi lan?
Charger! There!
La oğlum bir git la. Gevşek. Orada durursak öleceğiz gibi sanki.
Watch out!
Oğlum niye sürekli geliyorsunuz ya? Havan topunu mu ateşleyeyim?
Got a weapon here!
Hayda.
That witch is mad as hell.
Oğlum buraya niye çıkamıyorsun? Öldürme onu. Öldürme.
Reloading!
Öldürme.
This is going to hell in a handbasket real fast.
Al işte ya. Öldürdü ya. Lan oğlum ya. Nasıl öldürdü beni? Lan oğlum bir gidin lan. Bir gidin lan. Buradaki benzini de alamadım ki. Yandı mı lan o? Yandı. Yapma be kardeşim. Lan üstüme ıslıklama. Zoe vursana.
Reloading!
Lan. Bura açılmış ya. Biz niye gitmiyoruz? Buradan mı gidiyoruz? Onu da bildiğim yok ki.
Here, let me help you up.
Sakin ol bir ya.
I gotcha. I'm gonna help you. We're gonna get you fixed up.
Weapons here!
Ne can basayım var ya.
Healing! Cover me!
Bak bak orada duruyor. Bak.
Ah.
Bak. Abi buradan gidiyordur inşallah yani. Böyle. Abi Fransız'ı almamız lazım ya. Sana tükürdüm cadısı. Buradan aşağı mı iniyoruz? Sanırım aşağı iniyoruz. İniyorum aşağıya. O ne lan? Oradan iniş vardı madem, beni niye zıplattınız ya?
Spitter!
Ha. Nereye kalkıyor?
Safe house ahead.
İyi geldik. Geldik. Buradan ben eşyamı alayım da.
Come on! Everybody inside!
Lan ben dışarıda kaldım.
Inside!
I've had about enough of this.
Geldik geldik Fransız geldik. Sen niye cadıya bulaşıyorsun kardeşim? Kamyon karı final mi? Bu ne oğlum? İki bölümde final mi yapıyorsun? Cadı, cadı yaktın bizi cadı.
Marco!
Geldin kardeş. İçecek bir şey yok mu ya?
Riverside! Oh, we're headed the right way.
Herkes aldı herhalde, gidelim o zaman. Nereden? Kamyon karı diyor falan.
Reloading.
Yani oğlum yaşlıyız niye vuruyorsunuz lan? Ha, yaşlılara hiç saygınız kalmadı mı oğlum sizin? Ha? İçecek buldum da ne tarafa gidiyoruz ya?
Smoker!
Buradan mı geçeceğiz ki acaba? Aha benzin bidonu buldum.
Reloading!
Burada bir yol var ama bu yol nereye gidiyor bilmiyorum. Aha buraya geçtik. Oğlum üçünüz de aynı yere niye bakıyorsunuz? Ben onu anlamıyorum ya. Sen ne geliyorsun oğlum öyle? Kanka niye kalktın ki?
Reloading!
Dünden bugüne gel.
Reloading.
Buradan geçeceğiz herhalde. Kapalı. Yol burası mı? O ne lan? O ne kanka? Bu ses ne? Ya dev. Dev belana tüküreyim dev. Bana geliyor bir de.
I'm down!
Ya Allah süresi oğlum. Arabaya vurdun arabaya ya. Lan. Belasına tükürdün, ne vuruyorsun?
How do you feel? Hell if I know. Up you go. Thanks. Cover me.
Sık sık şuna sık. Ha?
Ses belliydi, bir şey oldu orada. Benzin de yakamadım ya. Ha şuna sıksın. Şuna sık şuna. Şuna şuna.
Metal supply? Oh, thank God I was running low on metal.
Oğlum oraya mı gidiyoruz ya?
Heads up, man. I hear a boomer.
Buradan bir geçiş var da. Bir geçebilirsem inşallah.
Through this container.
Behind you!
Reloading!
Oh, damn it, Bill!
Charger.
Bunu kullanacağım abi. Kafaya taktım. Hayır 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 hayır.
Hunter!
Hunter on Lewis.
La oğlum bir dur la.
Look out!
Buradan geçeriz diye düşünüyorum ya. Cadı orada çünkü. Kanka ben buradayım. Niye orayı şey yapıyorsun ki? Ha.
Reloading!
Spitter!
Jockey!
Sen niye?
That doesn't look right. Reloading.
Abi çıkacağım da.
This might work.
Nereye gittiğimi bir bulabilirsem inşallah. Abi ne karmaşık bir yermiş burası ya. Ha bak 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 bak. Yol yapmışlar bak.
Over that truck.
Lan çıksana. Oradan dolanıp buraya geleceğiz. Aa.
Reloading!
Reloading!
Şimdi bildim. Şimdi bildim.
First to aid, last to die.
Silah. Silah. Bunu aşağı indirip gideceğiz herhalde bildiğim kadarıyla ya.
That truck looks zombie-proof to me.
Onu aşağı indirmek için de.
We need to bring down that truck.
Kanka şuralarda bir
Pills here!
benzin olacak ya. Nerede? Benzin yok.
Reloading! Somebody power up the generator.
Lan oğlum. Lan niye bu kadar karanlık? Ben onu anlamadım. Onlar dursun kanka. Dev mi geliyor?
Jeneratörü çalıştır diyor.
Watch my back.
Someone want to power up the generator?
Ah, hell, I'm getting too old for this shit. Here they come. Fire in the hole.
Reloading!
Lan niye yavaş geliyor la bunlar?
Smoker!
Bak bak görüyor musun geldiği yeri?
Reloading!
Baksana kanka.
Powder bomb.
Aha dev geliyor. Çekil oradan, çekil oradan. Oğlum siz niye üstten atlıyorsunuz ya?
Hunter! Reloading!
Oh shit man. Aşağı bir tekrar ineceğiz diye hatırlıyorum ama. Aha. Gevşek nereden geliyor? Şu anlık iyiyiz. Şu anlık çok iyiyiz. Mükemmeliz. Sana düştüğüm denk gelmez. Aha dev geliyor.
Pipe bomb.
Al nerede? Oğlum senin belana tüküreyim ben ya.
Grenade.
Ya. Ya ben bilmedim o gevşek hala ya.
Reloading.
Watch your ass! Reloading!
Spitter!
Go!
Buraya kalmış orada. Oğlum bu ne?
Son of a bitch, that generator's full. Grenade!
You gotta kickstart the generator.
Incoming!
Ya dur. Oğlum ne siz neredesiniz ya abi?
Get it off! Get it off! I need some help over here.
Gotta restart the generator.
Kaldır beni, kaldır beni.
One second. I'll get you back on your feet.
Thanks a lot.
Bunu iç. Bunu bas.
Watch my back. Let's go!
Asıl şimdi başlıyoruz abi. Lan ne vuruyorsun oğlum?
Smoker!
Abi biz niye kurtulamıyoruz bunlardan ya? Tabi dur ya.
Here, man. Take this.
Merry Christmas. Thank you. Hunter!
Dev mi geldi? Ağzına tükürdüm, devi geldi. Kaç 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 oradan kaç. Aha yukarı çıkmamız lazım. Oğlum benzin varmış ya burada. 2 saattir niye uğraştırıyorsunuz bizi?
It's down. Get in.
Uh-oh.
Riverside.
Ben girdim abi. Girerseniz biteriz. Biteriz. Oyunu bitiririz. Aa, yaktım oraları ha. Aracı çalıştırdık ve mevkiden kaçtık. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.